Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kütle merkezi testini çözeceğiz. Ee, belki de çözmüşsünüzdür. Çözemediklerinizi benim anlattığım videoda dinleyerek öğrenebilirsiniz. Şimdi ilk sorumuza bakalım. Özdeş ve türdeş teller farklı biçimlerde bükülerek iplere şekildeki gibi tavana asılıyor. Buna göre teller serbest bırakıldığında hangileri gösterilen konumlarda dengede kalabilir diyor. Bakalım hemen. Şimdi e, ipe göre bakacağız. Baktığımız zaman e, burada diyelim ki her bir parça P kadar olsun. Burası P, burası iki P ama karşılığında bir şey olmadığı için kesinlikle dengede kalamaz. E buraya geldik, ipe göre düşüneceğiz yine. Şu parçanın karşılığı burada. Tamam, bunlar problem yok ama burada fazlalık bir parçamız var. O yüzden bu da dengede kalamaz. Bir sonraki kısma geldik. Yine ipe göre düşüneceğiz. Burada üç tane parça var. Şuna P kadar desem, buraya P kadar desem, buraya P kadar desem, tork aldığında karşılığında herhangi bir şey olmadığı için bu şekilde dengede kalamaz. Buna gelelim. Bakıyoruz burada P kadar. E burada da P kadar. E torkunu aldığında ipe göre P çarpı bir eşittir P çarpı birden. Yani birbirine ne geldi? Eşit geldi. O yüzden dördüncü ifademiz dengede kalabiliyor. Cevabımız Adana oluyor. Geldik ikinci sorumuza. Hemen bakalım. Şekil birdeki gibi eşit bölmelere ayrılmış düzgün türdeş çubuğun bir bölmesi kesilerek şekil ikideki taralı olarak gösterilen bölmenin üzerine yapıştırılıyor. Bu parça kesiliyormuş, buraya yapıştırılıyormuş. Şimdi türdeş olduğu için ağırlık merkezi tam orta noktadaydı. E şimdi bakalım bir sonraki, yani bu katlanma sonucunda ağırlık merkezi nereye kayabilir? Şimdi diyelim ki şu üç parçayı ayrı alalım. Biz buraya üç P desek. Şuraya da iki parça olduğu için iki P desek. Diyelim ki L noktasına göre tork alsam. E ne gelecek? üç P çarpı her bir bölmeyi de iki kabul edelim. E o zaman burası e, tam, e, L noktasına olan uzaklığı kaç geliyor? Hemen bakalım. Burası iki olsun dedik. Buralar bir olsun. L'ye göre torkunu aldığım zaman iki P çarpı üçten burası altı P oluyor. Diğer tarafta üç P çarpı birden üç P. E ne oldu? Eşitlik olmadı, sağlanmadı. K noktasına göre alsam, K'ya göre alalım. Bu L'ye göre torktu. K'ya göre tork aldım. iki P çarpı bir eşittir üç P çarpı üç. E ne oldu? Yine denge sağlanmadı. Çünkü burası iki P oldu. Burası dokuz P oldu. E bu durumda ne olacak? Kesinlikle şu ortada bir değer olacak ki denge sağlansın. Fark ettiyseniz altı P idi. Bu taraf daha azdı. K noktasına çektiğimde burası azaldı. Burası fazlalaştı. E bu durumda kesinlikle K L arasında olacak ki bu denge sağlansın ki L'ye daha yakın olması gerekiyor. O yüzden cevabımız Bursa oluyor.
Geldik üçüncü sorumuza. Üçüncü sorumuzu okuyalım. Eşit bölmelere ayrılmış türdeş kare levhadan taralı parça kesilerek X parçasının üzerine yapıştırılıyor. Oluşan yeni şekil K L M noktalarından ayrı ayrı asıldığında şekildeki konumlardan hangisindeki gibi dengede kalabilir diyor. Hemen bakalım. Şimdi ben bunu buraya yapıştırıyorum. Yani şöyle düşünebilirsin. Burası iki P ise bunu buraya yapıştırdığımda burası ne olacak? iki P olacak. Kesinlikle e, ortak kütle merkezi burada olacak. Şimdi K'dan eğer ki asarsam şu şekilde düşünürsem böyle geçmesi gerekiyor. Ama orada nasıl göstermiş? Tam şu uçtan geçecek şekilde göstermiş. O zaman bu ifadem yanlış. E şimdi ben buradan asarsam yine dengede kalır. Çünkü L noktasından astığımda onun ortak ikisinin kütle merkezi tam bu noktada oluyor. O zaman ikinci ifade doğrudur. Geldik M'ye. M noktasından asılırsa nasıl olacak peki? Hemen bakalım. Şimdi şuradan geçecek. Hemen şuradaki nokta. Evet, olabilir. Bunu böyle uzattığında buradan üçüncü ifademiz de bizim istediğimiz ifadeye uygundur. O yüzden cevabımız iki ve üç olur. Edirne. Geldik dördüncü sorumuza. Dikdörtgen biçimindeki düzgün ve kendi içlerinde türdeş K L M levhaları ile oluşturulan cisim bir iple tavana asıldığında şekildeki gibi dengede kalmaktadır diyor. E şimdi bakalım, buraya ben K kadar desem, buraya L kadar desem, buraya da M kadar desem, torkunu alsam. K çarpı birden K artı L çarpı birden L, M çarpı birden M geldi. M'nin K'dan büyük olduğu kesin, M'nin L'den de büyük olduğu kesin. Buna göre yargılarımıza bakalım. K'nın kütlesi L'ninkinden büyüktür diyor. Hemen bakalım. K'nın kütlesi L'ninkinden büyüktür. Doğru olabilir mi? Olabilirlik sorusu. Evet, olabilir. Bilemem ben bunu. L'nin kütlesi M'ninkinden büyüktür. Bu kesinlikle yanlış. Çünkü M L'den büyük olmak zorunda. K'nın kütlesi M'ninkine eşit. K'nın kütlesi M'ninkine eşitse o zaman L'yi sıfır kabul ederiz. Bu da doğru olmaz. Cevabımız ne oldu? Yalnız bir. Gelelim beşinci soruya. Hemen düzenleyelim. Aynı yatay konumda bulunan türdeş K L M silindirlerinin boyutları şekilde gösterilmiştir. K L M cisimlerinin kütle merkezleri ile ağırlık merkezleri arasındaki uzaklık sırasıyla H K, H L, H M olduğuna göre bunlar arasındaki ilişki nedir diyor. E şimdi bununki tam orta noktasında olacak. Tabii şuralar iki S, iki S paylaşılacak. Yerden yüksekliği de ne kadar olacak? H bölü iki kadar olacak. Buna geldiğimizde yine burası S, S paylaşacak. Burası ne kadar olacak? H kadar olacak. Buraya geldiğimizde burası bir buçuk S, bir buçuk S diye bölünecek. Burası ne kadar olacak? H kadar olacak. E bu durumda baktığımız zaman ne oldu? H L ile H K, H L ile H M kesinlikle birbirine eşit geldi. E, birinci durum ne? Yani K'daki durum ise daha küçük. Çünkü H bölü iki.
O yüzden cevabımız ne oluyor? Söylediğimize göre, bizim anlattıklarımıza göre cevabımız Denizli geliyor. Geldik altıncı soruya. Hemen bakalım birlikte. Eşit bölmelere ayrılmış türdeş kare levhanın taralı kısmı çıkarılıyor. Taralı kısımları siz orada görebiliyorsunuz. Ben burada tekrardan çizeyim. Taralı kısımlar bunlar. Buna göre levhanın kütle merkezinin değişmemesi için hangi parçaların ikisi birlikte çıkarılmalıdır diye soruyor bize. Şimdi baktığımızda, şimdi diyelim ki taralı parçalar çıkarılmadan önce kütle merkezimiz neresiydi? Tam bu orta noktaydı. E şimdi baktığımızda aslında direkt görülüyor. Burası, eğer ki şurayı ben tararsam, e şu ikisiyle şu ikisi birbirine karşılık gelse, tam şu ağırlık merkezlerini çizdiğimde tam bu noktadan geçiyor. E peki şuna karşılık gelen de bu değil mi? Evet. E baktığımızda iki ve üç şıklarda varsa cevabımız doğru oluyor. Evet, Ceyhan geliyor. Geldik yedinci soruya. Hatta dokuz, on, on bir bir arada olan bir soru bu. Çeşitli kazanımları içeren bir soru. Bir bakalım birlikte. S iki S kesit alanlarına sahip K ve L silindirik kaplarından K'da H yüksekliğinde sıvı vardır. M musluğu açılıp sıvı dengesi yeniden sağlandığında sıvının kütle merkezinin yerden yüksekliği kaç H yer değiştirmiştir diyor. E şimdi bakalım. İlk önce hacmine bakalım. Ne kadar? Şurası dolu olan kısım. S çarpı H'lık bir hacmi var. Peki ben musluğu açtığımda, onuncu sınıfta size öğrettiler bu durumu. Toplamda tabanı kaç oldu? üç S oldu. Yani üç S çarpı yüksekliğini bilmiyorum. Soru işareti koyalım ya da X diyelim. Neye eşit olmak zorunda? Başlangıçtaki hacmin toplamına. E buradan S'ler gittiğinde X ne geliyor? H bölü üç geliyor. Yani musluk açıldıktan sonra sıvının yüksekliği ne kadar olacakmış? H bölü üç kadar olacakmış. Peki musluk açılmadan önce tam ağırlık merkezi şurada değil miydi? Yani H bölü ikilik bir yerden yüksekliği H bölü iki kadar tam şu noktadaydı. Ama musluk açıldığında ne olacak? Tabii ki H bölü üç daha küçük olduğu için şöyle göstereyim. H bölü üç olacak. Peki bize, bizden istediği şey ne? Bunun kütle merkeziyle, yani şurayla şu sıvının tam orta noktasındaki şu farkı istiyor bizden. Hemen bulalım. E şimdi burası H bölü üç ise yarısı burası H bölü altı gelir. Burası da H bölü altı gelir. Şimdi şu kısma bakalım. E şimdi tamamı H bölü iki ise şurası H bölü üç ise H bölü ikiden H bölü üçü çıkarttığımda paydayı eşitledim. Burası üç, burası iki. Buradan ne geldi? H bölü altı. O zaman burası H bölü altı oluyor. E peki bakalım. Şu ikisinin toplamı bize cevabı verecek. H bölü altı artı H bölü altı. Toplam ne geldi? iki H bölü altı. Sadeleştirdiğimde burası ne geliyor? H bölü üç geliyor. Cevabımız ne oldu bu durumda? Ceyhan geldi. Güzel bir soru.
Hem dokuzuncu sınıf hacim bilgisi hem e, bu kap-, e, musluklu soruların hacimle alakalı. Gelelim bir sonraki soruya. sekizinci sorumuza bakalım birlikte. Düzgün türdeş bir tel var. Şekildeki gibi bükülüyor. Bu tel nereden asılırsa düşey düzlemdeki görünümü şekildeki gösterilenle aynı olur diyor. Şimdi şöyle düşünebiliriz. Mesela şıklardan gidin bu, bu tarz sorularda. L noktasından asarsam ben. E şimdi buna karşılık bu geliyor ama burası fazla. Şimdi M'ye asarsak L olmayacağı kesin. Şimdi M'ye asarsak bakalım buna karşılık bu nokta geliyor. Şimdi burası P kadar olsa. Tamam mı? Şimdi şuna bakalım. Burası ikisi de ortak kütle merkezi P kadar olsa. Şimdi ben şöyle demem lazım. Bunun tamamı üç olursa buraya iki, buraya bir derim. Yani çünkü e, ağırlık merkezi bir üçgen olarak düşünürsek tam şu ikiye bir oranında, yani ağırlık merkezine karşılık gelir. E şimdi M'ye göre biz torkunu alırsak bakalım eşitlik sağlanacak mı? Bütün parçaya üç demiştim. Şurası üç bölü iki oluyor. Burası da üç oluyor. Torkunu alalım. üç artı üç bölü iki, yani burası ne oldu? bir buçuk geliyor burası. dört buçuk P eşit mi? Bakalım P çarpı kaç birim uzaklıkta M noktasına? iki birim. Olmuyor, eşitlik sağlanmıyor. E buradan baktığım zaman da burası fazla gelmişti. Şimdi bu taraf fazla geldiğine göre kesinlikle hangi aralıkta olacak? L ve M arasında olacak. Bu soruları şıklardan çözerseniz çok daha iyi olur. Çünkü böyle baktığınız işin içinden çıkamazsınız. Şıklar size nasıl çözülmesi ya da, ya da cevabı ulaştıracaktır. Gelelim dokuzuncu soruya. Düzgün türdeş bir tel şekildeki gibi bükülerek bir tarafı kenar, bir tarafı kenar uzunluğu x olan kare biçimine getiriliyor. Diğer kısmının uzunluğu ise y oluyor. Oluşturulan yeni şeklin kütle merkezinin O noktasında olabilmesi için x bölü y oranı ne olmalıdır diyor. Şimdi ee, bakalım. Şimdi şunun tam ortasını her tarafı x kadar aşağıya doğru çekip dört x desem. Peki şuradaki uzaklık nedir? Tamamı x ise buraya x bölü iki diyoruz. E burası y kadarsa buraya da y bölü iki diyebiliriz. Şuraya göre tork alacağız. dört x çarpı x bölü iki eşittir y çarpı y bölü ikiden. Şu ikiler gider. Buradan x kare bölü y'nin karesine gelir bir bölü dört. Her tarafın kökünü aldığımda x bölü y oranı ne gelecek? bir bölü iki. Cevabımız ne olacak? Ceyhan olacak.
Geldik onuncu soruya. Hemen bakalım. Eşit karelere bölünmüş düzgün türdeş kare levhanın kütle merkezi O noktasıdır. Evet. Hangileri doğrudur buna göre diyor. Şimdi burası O noktası. K ve L parçaları çıkarılırsa levhanın kütle merkezinin yeri değişmez. Şimdi K ve L'yi çıkarırsam kütle merkezi ne tarafa doğru kayacaktır? Eksi Y yönünde. Yani sen buradan bir parça çıkarırsan kütle merkezim tam tersi yönde kayacak. O yüzden birinci ifadem yanlış oldu. Geldik P ve N parçalarına. Şimdi P ve N'nin ikisinin ortak kütle merkezi neresi? O noktası. O zaman bu mümkündür. M ve N parçaları çıkarılırsa hemen bakalım. M ve N diyor. Pardon, M ve N doğru. Şu iki parçayı çıkarırsak şunlardan bahsediyor. Karaladığım için göremedim. E, o zaman başlangıçta buradaydı. Çıkarttığım ikisi, çıkartılan iki parça da burada. Tam tersi yönde, yani artı Y yönünde kayar diyor. Doğru. O yüzden cevabım ne geldi? iki ve üç. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.